Mirza. Muhtar çoktan dördüncü karısını da almıştı ve ondan da yedi çocuğu olmuştu. Mansur, Yakup, Hacer, Kasım, Gülhan, Şerif, Mukaddes. Böylece toplam yirmi altı çocuğu vardı muhtarın, ölenleri saymazsak ki o saymıyordu. Muhtarın oğullarından dördü Yakup, Murat, Bedirhan, Abbas evlenmişti. Kızları saymazsak ki o saymıyordu. Oğullarının ilk evliliklerinden on iki çocuğu olmuştu. Yakup'un iki, Murad'ın dört, Bedirhan'ın üç ve Abbas'ın üç. Murad'ın dört çocuğundan üçü, Bedirhan'ın ikisi, Abbas'ın biri ölmüştü. Yakup'un çocukları ölmemişti. Ama o da nedense ikide kalmıştı. Karısı üç yıldır çocuk doğurmuyordu. Bu da Yakup'un yirmi dört yaşında ikinci evliliği düşünmesine yol açıyordu. Muhtar artık ihtiyarladığını, yakında bu dünyadan göçeceğini düşünmeye başlamıştı. Bu birbirine eklenen kerpiç evler bir labirent gibiydi ve birinden öbürüne geçerken yolunu şaşırdığı oluyordu. Düşlerinde büyük saray gibi bir ev vardı. Taştan, iki katlı, belki de üç. Neden olmasın? Ne var ki onun düşlerini dolduran bu evi yapacak ustalar bu yörede yoktu. Kentteki büyük yapıları dışarıdan gelen mimar ve ustalar yapıyor, işleri bitince de çekip gidiyorlardı. Muhtar Mardin evlerinin güzelliğini ve Mardinli ustaların bilgi ve becerisini duymuştu. Bir gün dayanamayıp düşünü büyük oğlu Yakup'a açtı ve gidip Mardin'den bir usta getirmesini istedi. Yakup Mardin'e hiç gitmemişti ama babasının en sevdiği oğluydu ve ikinci evliliği için babasının yardımına gereksinimi vardı. Büyük bir ev, saray gibi, hem de taştan. Yakup da bu düşe kaptırdı kendini. Mutfağında beş ocak olacak, bir fırın ki bütün köye ekmek pişirebilecek. Odalar aydınlık ve sıcak olacak. Yakup Mardin'e gitti. Ve Mardin'in babasının ve yavaş yavaş kendinin düşlerini dolduran taştan evlerle dolu olduğunu gördü. Kaldığı handa çaylarını yudumlarken burada ne aradığını soranlara bir duvarcı ustası aradığını söyledi. Ona en azından on isim verdiler. Ertesi gün bu ustaları buldu Yakup.
Mardin köyden büyüktü ama gene de küçüktü. Herkes birbirini tanıyordu. Kimi gülerek dinledi Yakup'u, kimi kaç para alacağını sordu. Yakup para işini aklına getirmemiş, babası da bu hususta hiçbir şey söylememişti. Aralarında yalnızca biri, adı Mirza'ydı. Çok duydum ama hiç görmedim sizin ili, bir gidip görelim hele, dedi. Yakup'la yola koyuldular. Köye vardıklarında Mirza hiç şaşkınlık belirtisi göstermedi. Muhtar, Mardin'den gelen, gözünün pek tutmadığı bu çelimsiz ustayı o akşam evinde ağırladı. Yemekten sonra da düşündeki konuyu Mirza ustaya açtı. Mardinli anlattıkça coşan muhtarı sessizce dinledi. Muhtar nasıl böyle bir ev yapabilir misin bana diye sorduğundaysa kısık sesiyle ama ben yalnızca bir taş ustasıyım dedi. Ben senin evini yapamam mı demekti bu. Hayır, yapabilirmiş. Peki sizin buralarda bir taş ocağı var mı diye sordu Mardinli. Muhtar şaşırdı. Taş ve ocak sözcüklerini yan yana ilk kez duyuyordu. Bizim burada taş da vardır, ocak da dedi. Mardinli, peki taş ocağı da var mı diye yineledi sorusunu. Burası Mardinli'nin gördüğü gibi dağ taştı zaten. Mardinli gülümsedi. Ama sizin buradaki taşlarla senin düşlediğin ev yapılmaz dedi. Muhtar gene anlamadı. Mardinli açıkladı. Evlerin duvarını örmek için özel taşlara gerek vardır. Bu taşlar da adına taş ocağı denilen ocaklardan çıkarılır. Buradaki irili ufaklı taşlarla ancak bahçe duvarı, muhtar bunu da duymamıştı, yapılabilir. Bir evin duvarları bu taşlarla örülecek olsa çok geçmeden o ev çöker. Muhtar attan düşmüş gibi olmuştu. Nereden bulup getirmişti Yakup bu adamı? Dillerini bile kolay kolay konuşamıyor, söylediklerinin birçoğunu muhtar anlamıyordu bile. Muhtarın umutsuz bakışları karşısında Mardinli, kerpiçten de büyük birkaç katlı ev yapılabileceğini söyledi. Sonra ekledi, ama sizin buradaki kerpiçle değil. Peki nasıl kerpiçle? Mardinli, yarın da onu anlatırım dedi gülümseyerek. Gümüş tabakasını çıkarıp bir cigara sardı. Muhtara uzattı. Sonra bir tane de kendine sardı. Cigaralarını ateşlediler, birbirlerinin gözlerine bakarak hiç konuşmadan tüttürdüler. O gece muhtar, Yakup ve Mardinli aynı odada yattılar. Sabah gün doğumuyla yataktan kalktıklarında muhtar kapının önünde abdest alırken Mardinli çıkıp köyde dolaştı. Evlerin duvarlarına baktı. Dağların yamaçlarına baktı. Gidip çeşmeden iki yudum su alıp ağzını çalkaladı. Sonra iki yudum su içti.
Döndüğünde sabah namazı için muhtarın kendisini beklediğini gördü. Ona ben namazımı kıldım dedi. O gün muhtara ve Yakup'a büyük bir ev için kerpicin nasıl yapılacağını anlattı. Kaç kulaç derinliğinde temel kazılacağını, duvarların kalınlığını anlattı. Muhtar, ben bunları aklımda tutamam deyip öğretmeni çağırttı. Ondan Mardinli'nin anlattıklarını deftere yazmasını istedi. Mardinli öğretmene bir evin yapımıyla ilgili her şeyi yazdırıyordu. Pencerelerin boyutları, tavan yüksekliği, kirişler, kirişlerde kullanılacak ahşap. Tüm açıklamaları bittiğinde öğretmenin elinden kalemi alıp bir plan çizdi. Sonra muhtarı dışarı çağırdı. Köyün güneye bakan yamacında bir alanı göstererek, yapacaksan evini buraya yap dedi. Benim dediklerim uygulanırsa evin kerpiçten de olsa senden önce göçmez. Göçmez mi dedi muhtar. Kerpiçten büyük bir ev çok büyük olsa bile, iki üç katlı da olsa göçmez mi? Kerpiçten bir şato bile yapılabilir dedi Mardinli gülümseyerek. Şato? Bu sözcüğü de duymamıştı muhtar. Öğle yemeğinde o sabah vurulmuş dağ tavşanı yahnisi, pilav ve yoğurt yediler, üstüne çay içtiler. Mardinli'nin işi bitmişti, artık gidebilirdi. Muhtarın onun bu emeklerinin karşılığını vermesi gerekiyordu. Aslında hiçbir şey yapmamıştı. Mardin'den buraya gelmiş, üç gün kalmış, bir şeyler yazdırmış, bir şeyler çizmiş, evin yapılacağı yeri göstermiş, şimdi de geldiği yere dönecekti. Ama muhtarın parası yoktu. Kemerinde sakladığı on dört altından birini de Mardin'den buraya gelen Mirza adındaki bu duvar ustasına veremezdi. Mardinli'ye, bu zahmetlerin karşılığında sana bir koyun üç toklu versem yeter mi diye sordu. Mardinli, bir zahmetin olmadı dedi. Bir koyunla üç toklu çoktur. Hem onları Mardin'e dek götüremem. Sen bana bir koyun ver yeter. Muhtar ağıldan koyunların en cılızını çıkardı. Ama kadınlara Mardinli için bir azık torbası düzdürmeyi unutmadı. Mardinli ayrılmadan, sizin buralarda bir dolambaç olduğunu duymuştum. Gelmişken onu da göreyim dedi. Muhtar bu sözcüğü de ilk kez duyuyordu. Mardinli dolambacın ne olduğunu anlatmaya başladı. Çevresi ve içi taş duvarlarla örülü, içine girenin yolunu şaşırıp kimi kez de bulamadığı bir yapı.
Muhtar ve çevresindekiler anladılar Mardinli'nin derdini. Evet dediler, terk edilmiş iki Süryani köyünün arasında bir oylakta çok eskilerden kalma, duvarları yer yer yıkılmış ama gene de ayakta, kapısından içeri hiç kimsenin girmeye cesaret edemediği, üstü açık, içi boş, niçin yapıldığı bilinmeyen, kimilerine göre bir zamanlar delilerin içeri bırakıldığı, yollarını bulamadıkları için hiçbir zaman kaçamadıkları, yiyecek ve içeceklerinin duvarların üzerinden atıldığı, orada yaşayıp öldükleri, kimilerine göre ise eski zaman tanrılarının barınağı, içeride hiçbir zaman bir insanoğlunun kendilerini bulamayacağı, dilediklerinde kendilerinin çıkıp insanlara yüzlerini gösterdikleri bir yapıydı burası. Bir söylenceye göre ise padişahlık döneminde, belki daha da önce, bir eşkıya saklanmak için yaptırmıştı burasını. Çünkü hiç kimse içeri giremiyor, giren olursa yolunu yitiriyor ve eşkıyaya yem oluyordu. Tüm bunları gülümseyerek dinliyordu Mardinli. Peki damı olmadığına göre kış kıyamette deliler ya da tanrılar ya da eşkıya nasıl barınıyordu burada? Köylülerden biri, o zamanlar damı varmış sonra yıkılmış dedi. Ya demekle yetindi Mardinli ve sordu. Buraya çok uzak mı? Evet, çok uzaktı. Atla da gidilmez miydi? Gidilebilirdi. Atla her yere gidilebilirdi. Kaf Dağı'na bile. Ama gidip de ne yapacaktı ki? Merak dedi Mardinli. Muhtar, koca Mardin'de bu deliden başkasını bulamadın mı dercesine baktı büyük oğlu Yakup'a. Yakup da başka hiç kimse gelmek istemedi ki der gibi baktı babasına. Mardinli muhtara oğlunun kendisini oraya götürüp götüremeyeceğini sordu. Muhtar kekeledi. Ne yapacaksın orada? İncin yoktur. Süryaniler köyleri boşalttıktan sonra insan ayağı basmamıştır oraya. Böylece basılmış olur dedi Mardinli. Götürmesine götürür dedi muhtar. Peki sonra nasıl döneceksin? Bir yolunu bulurum dedi Mardinli. Buradan ne kadar çeker? Atla üç dört saat. Öyleyse gidelim dedi Mardinli. Muhtar, peki koyunu ne yapacaksın diye sordu. Onu da götüreceğim dedi Mardinli. O zaman gün batımından önce varamazsınız dedi muhtar. Koyunu kucağıma alacağım, başka yüküm yok ki dedi Mardinli. İki at eğerlendi. Birine Yakup bindi, birine Mardinli Mirza. Mardinli üç ayağı, iki arka bir ön birbirine kınnapla bağlanmış koyunu önüne aldı. Azık çantasını da terkisine. Yola koyuldular. Muhtar ve tüm köy halkı garip garip arkalarından bakıyordu.
Yıllar öncesi terk edilmiş ilk Süryani köyüne vardıklarında vakit ikindiydi. Mola verdiler. Mardinli atından inip Yakup'a koyunu verdi. Sonra kendisi indi atından. Koyunun ayaklarını çözdü, bıraktı. Sonra dönüp tek tek evlere bakmaya başladı. Evlerin yıkık taş duvarlarını okşuyordu. Yakup'a dönüp, "Görüyor musun, buradaki evler taştan" dedi. Bir zamanlar yörede bir taş ocağı ve taş ustaları varmış. Yıkık evlerden birinin içine girdi. Sağına soluna bakındı. Sanki bir şey arıyordu. Aradığını bulup bulmadığı belli olmayan bir ifadeyle yıkıntılardan çıktı, Yakup'a "Çeşme neredeydi?" diye sordu. Yakup şaşkın, "Bilmiyorum, ben bu köye ilk kez geliyorum" dedi. Bir çeşme olacaktı dedi Mardinli köyün kuzeyinde. Kuzeye doğru yürüdü ve evlerin uzağında küçük taş döşeli ama şimdi taşların arasında otlar bitmişti bir alancığa vardılar. Çeşme oradaydı. Yıkık, kurumuş. Yalnız taş yalağına bir şey olmamıştı. Evet dedi Mardinli, bu köyü de gördük. Hadi bakalım yola koyulalım. Otlamakta olan koyunu da aldı. Aynı kınnapla arka ayaklarıyla sol ön ayağını birleştirip bağladı, atına atladı. Yakup'un uzattığı koyunu kucağına yerleştirdi, ardına dönüp bakmadan yola koyuldu. Tepeye vardıklarında dolambaç uzaktan görünüyordu. Dağın güney yamacındaysa az önce mola verdikleri köye benzeyen terk edilmiş bir köy vardı. Oraya gidemeyeceğiz dedi Mardinli. Dolambaca baktı. Tam vadinin düzlüğündeydi. Oraya varmak için dik, kaya ve makilerle kaplı yamacı inmeleri gerekiyordu. Yakup korktu. İnmek neyse de nasıl çıkacağım ve gün batmadan köye nasıl döneceğim? Mardinli gözlerini uzaktaki dolambaçtan ayırmadan, "Buradan ötesi benim yolum" dedi. "Alıver şu koyunu." Yakup yüreğinde bir ferahlık, atından atlayıp koyunu aldı. Mardinli de indi atından. Koyunun ayaklarını çözdü. Boynuna bir ip bağladı. "Sen dön artık" dedi Yakup'a. "Gün batmadan köye varabilecek misin?" "Varırım" dedi Yakup. "Varamazsam Gezne'de gecelerim. Peki sen ne yapacaksın burada?" Mardinli azık çantasını sırtına vurdu, Yakup'a döndü. "Hakkını helal et çocuk." "Sen de Mardinli" dedi Yakup. Yakup'un yüreğinde ve gözlerinde ilk kez bir bilinmezle karşı karşıya gelen insanoğlunun korkusu. "Sen ne yapacaksın?" dedi Mardinli'ye. Mardinli'nin gözlerinde dalgın bir gülümseme. "Göreceğim" dedi bir kez daha. "İçine girecek misin?" dedi Yakup. "Bunun için geldim buraya" dedi Mardinli. "Ya çıkamazsan?" dedi Yakup. "Deneyeceğim" dedi Mardinli.
Denemek. Bu sözcüğü de hiç duymamıştı o güne değin Yakup. Sanki kendi dilinde bir sözcük değildi. Belki de değildi. Yolun açık olsun dedi Yakup. Senin de çocuk dedi Mardinli. Yakup'un yüreğindeki korkunun yerini o anda adlandıramadığı, acımaya, yakarmaya benzeyen bir duygu almıştı. İstersen dedi, istersen sen aşağı inerken e, ben burada seni beklerim. Sonra birlikte döneriz. Mardinli bakışlarını dolambaçtan Yakup'un yüzüne çevirdi. Benim için merak etme dedi. Sen köyüne dön. Sonra elinde koyunun ipi, sırtında çantası yamaca doğru ilerledi. Yakup uzun bir süre atına binmeden sırtı Mardinli'ye dönük ağır adımlarla uzaklaştı. Bir ara dönüp bakmak istedi. Döndü ve baktı. Mardinli ve koyun kayaların ve makilerin arasında yitmişlerdi. Atına atladı Yakup. Mardinli'nin atını yedeğine aldı. Dönüş yolunu tuttu. O güne değin bilmediği bir şeyler öğrenmişti bu adamdan. Ama neydi öğrendiği? Sağlam kerpicin nasıl yapıldığı, kirişlerin yerleştiriliş biçimi, temelin derinliği ve kullanılacak harç değildi kuşkusuz. Daha önce köyde öğretmene yazdırırken Yakup dikkatle dinlemiş, bunları da öğrenmişti. Ama şimdi atının üzerinde dönüş yolunda bunlardan başka çok daha önemli bir şey öğrenmiş olduğunu duyuyor ama bunların neler olduğunu kerpiç, kiriş, temel, harç misali adlandıramıyordu. Mardinli durup bir soluk aldı. Yeniden baktı dolambaca. Kimselerin girmeye cesaret edemediği bu dolambaç, o ufacık çocuğun düşlerine giriyordu. Herkes bu dolambacın öyküsünü anlatırdı. O da tüm anlatılanlara inanırdı. Ama bu anlatılanlara gerçekten inanması için onun içine girmesi gerekiyordu. Ama korkuyordu. Ya anlatılanlarda olduğu gibi çıkamazsa? Mardinli otlamakta olan koyunun boynundaki ipi çekti. Hadi bakalım gün batmadan varalım dedi. Yeniden kayaların ve makilerin arasından sekerek bir ceylan çevikliğiyle aşağıya vadiye doğru inmeye koyuldu. Yüreği ağzındaydı. Bir gün karların eriyip otların yeşerdiği bir Mayıs günü sürüsünden bir koyunla bir kuzuyu alıp hiç kimselere hiçbir şey söylemeden yola koyulmuş, koyunun sütünü kuzusuyla paylaşarak bu tepeyi aşıp bu yamaca varmıştı.
Uzaktan dolambacı gördüğünde yüreği ağzına geliyordu. Kendisini öylesine bırakmıştı ki yamaçtan aşağı, daha yamacın ortasını bulmadan tüm bedeni kaya ve maki sıyrıklarıyla kaplanmıştı. Bin yamalı gömleği yırtılmış, sıyrıklardan kanlar akmaya başlamıştı. Tam o sırada köpeğinin havlamalarını duymuştu. Sürüyü bırakıp küçük çobanı izleyen köpek tepeden kendini bırakmış ona doğru koşuyordu. Yüreğine bir güven duygusu gelmişti köpeğini görünce. Kanayan sıyrıklarının acısını unutmuştu. Vadiye indiğinde hiçbir yorgunluk duymuyordu Mardinli. Elinde olmadan ardına baktı. Yalnızca yorgun koyunu gördü. "Dur," dedi, dilinden anlayan bir yaratığa seslenir gibi. "Şurada bir pınar olacaktı." Gerçekten de orada bir pınar vardı. Elini yüzünü yuğdu. İki kez ağzını çalkalayıp sonra su içti. Koyunu suladı. Sonra yere oturdu. Sırtındaki azık çantasını aldı. Ama aç değildi. Hiç aç değildi. Yüz adım ötesindeki dolambaca bakıyordu. "Bu da yıkılmış," dedi. Koyunu, kuzusu ve köpeğiyle vardığında ilk yaptığı çevrede su aramak olmuştu. Pınarı bulur bulmaz da dördü birlikte kana kana susuzluklarını gidermişlerdi. Sonra bıçağıyla maki dallarından iki kazık yontmuştu. Birini dolambacın doğu kapısı önüne, ikincisini batı kapısı önüne çakmıştı. Doğu kapısının önündekine köpeğini bağlamıştı. Batı kapısının önündekine kuzuyu bağlamıştı. Sonra dolambacın duvarlarını incelemişti. İnsan yapısına benzemiyordu bu duvarlar. Çok büyük taşlardan örülmüştü. Bu büyüklükteki taşları insanlar üst üste koyamazdı. İki kez dolambacın çevresinde dolanmış, taşları okşamış, sonra kuzusunun yanındaki koyunu zorla oradan uzaklaştırarak doğu kapısına gelmişti. Korkuyordu. Ama girecekti bu kapıdan içeri. Anlatılanların doğru olup olmadığını gözleriyle görecekti. Köpek havlıyor, sanki içeri girmemesi için yalvarıyordu. Ama buraya değin geldiğine göre girecekti içeri. Sonunda girdi. Bir süre ilerledikten sonra içeride daha ince duvarlarla karşılaştı. Penceresi ve damı yoktu dolambacın. Başını kaldırdığında gökyüzünü görüyordu. Koyun şaşkın bir sağa bir sola gidiyor, sonra vardığı yerden geri dönüyor, duvarların oluşturduğu dar geçitlerde ilerliyorlardı. Birçok kez dönüp aynı yere geldiklerini ayrımsadı. Ama geçtiği yerlerin hiçbirinde hiçbir insan izi yoktu. Ne bir kafatası ne bir iskelet. Sanki birisi bir gün önce geçip temizlemişti burasını.
Bir süre sonra koyunun melemesi değişti. Ya korkuyu yenmişti ya da çıkışa yaklaştıklarını sezmişti. Köpeğin havlamasını da duymuyordu çocuk ama artık o da korkmuyordu. Sağa, sola, yeniden sola, sonra yeniden sağa dönüyorlar ama ilerliyorlardı. Artık daha önce geçtikleri yerlerden geçmez olmuşlardı. Yukarıdan, gökyüzünden değil, karşıdan, yeryüzünden gelen ışıkla karşılaşana değin sürdü bu yolculuk. Ne kadar zaman bilmiyordu. O ışığa doğru yürüdü çocuk ve koyun. Çıkışa yaklaştıklarında kuzunun melemelerini duydu. Koyun türünden beklenmeyen bir çeviklikle dışarı seyirtti. Aslında herkes başarabilirdi dedi gülümseyerek Mardinli. Sanki karşısında biri vardı da onunla konuşuyordu. Bunun bir düş olmadığını görmek için bunca yıl gerekmişti. Oturduğu yerden kalktı, dolambacın doğu kapısına doğru yürüdü. Ferit Edgü.